Bu Minecraft'taki en etkileyici korkucu mod paketi. Ve ne kadar daha derine inersiniz işler o kadar daha ürkütücü hale geliyor. Yanlışlıkla ölürsem canlarımdan biri kayboluyor. Hepsini kaybedersem bu dünyaya bir daha asla giremeyeceğim. Bu mod paketine silah modu da ekledim. Ve tahmin edeyim siz bu yaratıkları görünce şok olacaksınız. Sizce Minecraft'ın en korkunç mod paketinde hayatta kalabilir miyim? İlk görevimiz kasılmak ama ikinci görevimiz canavarlarla yüzleşmek. İlk görevimizi hemen yapmamız lazım. Arkadaşlar bu arada yani aklınızı başından alacak kadar manyak modlar yükledim. Yani en korkunç modları yükledim. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Köy varmış lan burada. Şuraya gitmeden önce şu evlerin hepsine bakalım. Aa! Şansa bak, portal da var lan burada. Sandık yok. Geldik. Şerefsiz köylünün evine geldik. Aa geldik. Köylü de burada. Sen bir git kanka. Sen bir git. Git lan. Tear of the Man bulduk. İksirler bulduk. Çok iyi. Bu ne kanka? Bir işimize yaramıyor ki. Hadi hatta biz buraya spawn point yapak. Arkadaşlar şöyle bir maden yaptım. Ama bir tane bile demir çıkmadı ya. Abi bir adama hiç mi demir çıkmaz ya? Arkadaşlar çıkmıyor demir. Çıkmıyor kanka. Sonunda bir demir ya. Arkadaşlar sonunda ilk demirimizi bulduk. Kontrol dolu. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Oha! 3 tane ne, 3 tane ne kanka? 3 tane yaratık geldi.
Are you serious right now, bro?
3 tane yaratık geldi, kaç. E ben sudan çıkamayacağım. Aa, buraya geliyorlar. Gel gel. Gel lan gel gel gel. Lan zombiler de geliyor. Ne yapacağız? Suya gel. Mal suya gelemiyor. Kanka git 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 git. Yarım canım gitti şu anda ya. Şey. Gelme. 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 Gelmeyin. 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 Köy köy. Neredesin? Aa orada. Ben şunları alıp eve döneceğim. Sakın bana bir şey yapmayın. Sakın. Bak sesini diyorum. Birisi koşuyor galiba. Aha, aha karşıma. Gelme gelme.
İskeleton. 9 canım kaldı arkadaşlar. Oh be, sonunda. Lan! Ne oluyor? Hasar sesi geliyor kanka. Kim hasar alıyor? Uyu abi. Ya kanka, I can't sleep mi? Yapma. Gidin lan. Alayım ben şunları, canavarlar gitmiş galiba. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Ya iskeleton git. İskeleton git. Ya canavarlar gitti, iskeleton geldi ya. Şunları alayım ben. Sen de git. Kapat kapat kapat. Uyu, uyu, uyu. Canavarlar var diyor. Canavarlar var diyor. Başardım. Başardım. Başardık. Tamamdır. Ağlayın lan zombiler. Ağla lan. İskeletona bak, bana ok atmaya çalışıyor. Oh be, sonunda eşyaları aldık ya. Oğlum kim kapıma vuruyor? Kim kanka sen? Aç şunu. Kim kanka bu? Dur. Rahatsızlık etmeyin lan. Allah Allah. Demirlerim yok. Bir canımı daha kaybetmek istemiyorum o yüzden. Demirleri almışım bu arada. Zıplayamıyor değil mi lan? Geri. Oo. O lan örümcek ne yapıyor lan orada? Sen ne yapıyorsun kanka lan? Lan camımı kırdın. Evimi. Gel gel. Tamam gelemiyor ki. Haha.
Are you serious right now, bro?
Eşyalarımı geri ver bana. Eşyalarımı geri.
Sonunda huzur lan. İşte bu. Oo, huzuru bulduk arkadaşlar. Sonunda huzuru bulduk. Hı, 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 hı. Nasıl yapılıyordu lan? Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok çok konuştum çünkü Ahmet Aga. Aga leş gibi uyuz oldum aga. Şöyle kalkanımızı yapalım. Aga Ender. Aga Ender. Aa, abi nasıl yapıyorduk ya? Ha? Yok abi ben şey istiyorum. Lan bistek şeyim vardı benim. Bistek bakırım vardı lan. Bistek bakırım vardı. Bir stek bakırım vardı kanka. Bir stek bakırım vardı kanka. Kanka. Bir stek bakırım vardı. Bir stek bakırım vardı. Ender. Ender. Ne yaptın Ender? Ya bistek de bakırım vardı benim. 13 bakır ne ya? Ha. Bakırlara ne oldu ya? Bakırsız oynayamam. 50 like gelirse oynarım ama. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.